Arkadaşlar, bugün sizlerle ayağımız yere değmeden bir challenge yapacağız. Çekmiştim az önce, size gönderemeden, videom bitmeden yanlışlıkla kapattım. Ama şimdi tekrardan başladım. O yüzden size yaptığım evi tekrardan gösterebilir miyim?
Annem çok tatlı olmadı mı?
Bence tabii ki dediğinizi duyar gibiyim. Bu arada yorumlara isminizi yazmayı unutmayın.
Abla ben geliyorum.
Hoppa. Çok. Bir dakika arkadaşlar. Bakın yaptığım evi tekrardan göstereyim. Böyle. Arkadaşlar. Hiç gösteremiyorum değil mi? Şöyle arkadaşlar. Bu evi biz yaptık. Ama siz görmediniz yaparken çünkü yanlışlıkla kapata bastım dediğim gibi. Bu arada kardeşim de gitti ha. Çok sıcak. Keşke ışığı koymasaydım buraya. Siz görün diye koydum ama yandım. Neyse videoyu durdurup toka alıp geleyim o zaman. Arkadaşlar iyi yanımda toka vardı odamda. Yoksa bulamazdım yani. Hiçbir toka zaten de bulamaz. Zaten bulamazdım yani. Aşağı inemiyorum. Ya onu unutmuş olabilirsiniz belki. Ama ya çok sohbet ettik değil mi? Yani 2 dakika 10 dakikadır şey yapıyoruz. Sohbet ediyoruz. Ben şu saçımı topladıktan sonra biraz su içeceğim. Ondan sonra da şey yaparız artık. Başka bir bunlardan birini yaparız. Bakın bir daha bunlar. Ben birini yapabiliyorum. Zaten birini yapıp size gösterdim. Şimdi su içeyim.
Arkadaşlar şimdi yapmaya başlayalım. O yüzden bu tatlış evimizi bozuyorum ve bozdum. Bunu tekrardan yapabilirim, çok kolay. Ama şimdi şunu yapacağız. Yapabilir miyim de bilmiyorum ama göstereceğim. Bakın bu. Tam elimin üstündeki kuğu. Onu yapacağız. Tamam mı? Ben inceleyeyim. Nerede o kuğu? Kuğu nereye gitti? Tamam. Evet arkadaşlar, kardeşim de orada koşturup duruyor. Evet. Yapıyorum ya. Bence güzel gidiyor. Ben yeni başladım. Yeni başlasam bile bence güzel.
Anne.
Küçük üçgen. Tamam. Koyduk mu? Aa, yanlış koymuşum. Aa, bozuluyor. Yapamayacağım galiba ben bu kuğuyu be. Kare lazım sanırım. Aa, ödüm patladı. Bozulacak diye. Aa ya bozulma be. Evet. Ay Zeynep. Ne yapıyorsun?
Ben nerede oturacağım?
Oturacak mısın? Oturmak istiyorsan bana söyleyebilirdin. Geç onun üstünden. Ver. O, benimle oturmak istiyorsun. Ne istersen senin ayağın yere değebilir, tamam mı?
Yok yok. Bebeğimin ayağı
Zeynep bak ben bunu yapıyorum.
değmez.
Bak ben bunu yapıyorum Zeynoş. Orada arkadaşlar söylediğim gibi ismi, kardeşimin ismi Zeynoş. Aslında Zeynep ama ben onu Zeynoş diyorum. Hı? Oldu mu? Oldu mu?
Öbür küçüğü burada.
Heh, tamam. Ha.
Tamam.
Oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Evet arkadaşlar. Bu da böyle mi? Nasıl?
Evet öyle. Yaptım.
Böyle de olabilir ya. Bir dakika, şunların yerlerini değiştir. Olmaz. Ben bunu nasıl koydum? Ha, böyle mi?
Evet, öyle koydum.
Ve yaptık. Tam olmadı gibi be. Olmadı sanki.
Oldu. Oldu, oldu, oldu.
Şöyle deneyeceğim bir de.
Oldu, oldu, oldu. Bak benim bebeğim sana oldu diyor. Oldu, oldu.
Olmadı.
Oldu.
Olmadı.
Oldu diyorum.
Olmadı diyorum.
Oldu.
Aa, olmuş tamam.
Evet, tamam ya.
Kardeşim de çok tatlı huyları vardır arkadaşlar. Onlardan birisi de bu da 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 diye konuşuyor ya.
Ge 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 ge.
Bayılıyorum öyle konuşmalarına, bak bak şimdi söylüyor, bak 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 yiyeceğim şimdi be. O ne tatlılıktır. Ay. Ah. Bu ne? Kalp. Bu da iki tane kalp. Sen de yap.
Yapamıyorum ben.
Bak ellerim böyle ya. Bu ellerini kapat, bunları böyle yap. Yaptık mı? Biraz daha havaya kaldır bunları. Havaya kaldır. Rahat bırak parmaklarını. Evet. Şu parmağını indirme. Bakalım. Bu ne be? Kızım sen bozdun.
<laughs>
Ah, tamam. Parmağını şöyle şöyle yap. Zeynep sen bana elini kendi bana bırak. Şimdi kaldır elini. Elini kaldır. Oldu mu bakalım. Yani olmuş, fena değil. 2, 3, 4, 4, 4 yok. <laughs> Zaten 2 de tam olmamış. Arkadaşlar bu arada biz bitirdik.
Bitirdi bitirdik.
Ben bitirdim, sen değil.
Bitirdik.
Evet bitti. Şimdi arkadaşlar size gösteriyorum.
Sos tekrar.
Susamadın tekrardan.
Susadım tekrardan. Ya susadım.
Tamam vereceğim. Arkadaşlar ben size gösteremiyorum bunu be. Ben de içeyim biraz. Al. Arkadaşlar gösteremedim muhtemelen. Artık bunları toparlayalım. Bu arada ayağım yere değmiyor benim. Hala. Ayağımı büküyorum değmesin diye.
Bakıyorsun ama böyle şey oluyor.
Ne oluyor?
Böyle böyle değebiliyor bak böyle.
Yo, değmiyor.
Değiyor.
Hani
Bak. Yap. Yap.
neyi yapayım? Ay, yapıyorum işte.
Değiyor.
Değmiyor.
Değiyor.
Hani yo, değmiyor.
Değiyor.
Şeyler değiyor, kıyafetim değiyor.
Tamam ya, tamam.
Yalan söylüyorsun. Hoppa, döndürelim bakalım.
Sen yalan söylüyorsun.
Git o zaman.
Hayır, sen git o zaman.
Ben gitmiyorum. Ben video çekiyorum şu an. Bebeğin de mi katıldı videoma?
Evet.
Bebeğine bakabilir miyim?
Bak. Masada.
Ah, evet biliyorum masada olduğunu. Şunu biraz daha yaklaştırabiliriz bence. Şunu da biraz daha getirebiliriz bence. Şunu da biraz daha uzaklaştırabiliriz. Böyle yapınca daha mı aşağı iniyor? Hayır, aynı. Böyle daha mı iyi? Böyle daha iyi, öyle değil mi Zeynep?
Evet.
Zeynoş'umun bebeği. Ay, bu ne be kız? Saçımı topladın.
Hayır, onu çıkartma.
Ne yaptın ki?
Annem topladı. Kulakları düşmesin diye.
E neden kulaklarının canı acır?
Düşüyor öyle zaten.
Ama bak böyle de düşüyor.
Aa. Bak böyle oluyor.
<laughs>
Böyle olmuyor. <laughs>
Bu tavşancığımız da bize böyle yanımızda dursun. Şöyle
Diş taş diş taş.
ya siz göremiyorsunuz bu tavşancığı. Şöyle koysak.
Aa, ben görünmüyorum.
Bye bye Baladisky.
Balık.
Arkadaşlar yer değişimi yapalım mı?
Ha?
Yer değişimi yapalım mı?
Yeşimi mi?
Hayır, yerimizi değiştirelim.
Olur.
Ama sen buradan atlaman gerek. Bir dakika arkadaşlar, ben yerimi hazırlayıp videoyu tekrardan başlatırım.
Hayır.
Arkadaşlar videoyu tekrardan başlattım. Ve bunu biraz daha yakınlaştırmam gerekiyor.
Tavşan da görünüyor mu?
Hı? Tavşanı şuraya koyalım mı?
Ay görünüyor.
<laughs> Düşüyor ama.
Onu ben tutayım mı arkasını?
Belki şöyle olur. Öyle desen. Ya biz yapamıyoruz. Bence şöyle yapalım. Yastıkları düzeltelim. Bir dakika, bir çık sen oradan. Evet. Arkadaşlar beni göremiyorsunuz. Tamam gel.
Evet tamam. Gel. Arkadaşlar tavşan şimdi geliyor.
Koyamayız. Ama buraya koyabiliriz.
Öyle de görünüyor.
Görünmesin, bir şey olmaz.
Tamam.
Kim geçiyor oradan be?
Kim geçiyor?
Arkadaşlar ben de videoyu kapatalım be. Çok sıkıcı oldu be.
Kim oradan geçiyor be?
Artık videoyu kapatalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kim oradan geçiyor be ya?
Sizi çok seviyorum.
Dur ben bak.
Görüşürüz. Bay bay.
Kim geçiyor diye bakacağım abla ben.
Zeynep bay bay de videoyu kapatıyorum. Bay bay de videoyu kapat.
Bye bye.
Evet bay bay.
Bebek, bebek, bebek de yapsın.
Az önce bay bay. Az önce dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.